Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bu yazmamla ve bu iplerimle karşınızdayım. Yine eski bir model göstereceğim. Eski de demek istemiyorum. Eskimeyen, her dönem sıklıkla yapılan modellerden bir tanesini göstereceğim. Çünkü siz de takdir edersiniz ki her sene daha iyi çekimler yapıyorum. Daha çok geliştiriyorum kendimi. Ve bu eskimeyen modelleri tekrardan sizlerle paylaşmayı seviyorum. Çünkü yapmak isteyenler en yeni versiyonuyla, en güzel görüntü kalitesiyle modelleri daha rahatlıkla yapsın istiyorum arkadaşlar. Evet, iplerimi görüyorsunuz. 465 ve 512 numara, ikisi de altın başak. Yazmam Cenk marka, iki zincirle tığladım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek de yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Evet, 21 numara tığ kullanacağım şimdi. Hemen bir kenardan oyamın yapımına başlıyorum. Size bildirim gelmezse de her gün arama çubuğuna oya sandığım yazarak hangi videoyu bugün paylaşmışım diye takip edebilirsiniz. Evet, ipimi tığıma bakın sabitliyorum. Bir defa doladım. Şöyle herhangi bir tığ battıdan giriyorum. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde tığımdan çıkardım. Bir tane zincir çekiyorum burada. Bir değil, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim bakın. Bir defa doladım. Yine bu orta kısma, yani trabzanımın başına batıyorum bakın. 1, 2, 3 seferde geniş geniş alarak tığımdan çıkardım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve bakın bu aradan giriyorum. Kapatıyorum. Buraya sık iğneler yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 5 zincir çektim. 5 zincirle bir tomurcuk yaptım ve 5 tane de sık iğne yaptım. Yine o orta kısma, yani trabzanımın tepesine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Bir defa doladım. Şimdi burada bakın 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Size öncesinde bir model hazırladım. Onda üçüncüye batmıştım. Çok sıkı olduğunu gördüm. Şimdi dördüncüye batarak nasıl olduğunu ben de görmek istiyorum açıkçası. Evet, dördüncüye battım. Geniş geniş 3 seferde tığımdan çıkardım bakın.
1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bakın zaten görüyorsunuz şurada bir boşluk oluyor. Trabzanımızın tepe kısmı, oraya batıyorum. Yine geniş geniş 3 seferde tığımdan çıkardım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine bakın şu trabzan tepesine aynı yere batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Yine bir örümcek çekiyorum. Bu örümceklerin boyutuna dikkat edin. Oyanız ne marullaşsın ne de gergin olsun. Bir defa doladım. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. Şöyle bir bakmak istiyorum aslında nasıl oluyor diye. Yani 4 tane ara verince de çok güzel olmuyor açıkçası. Aslında bu ayarlamayı kendiniz yapmalısınız. Ben şu an aklınız karışmasın diye yapmayacağım. Ama ben bu oyayı yapıyor olsaydım, bakın burada 1, 2, 3, 4.'ye battım. Şimdi 1, 2, 3.'ye batardım. 1, 3'e, 1, 4'e batardım. Çünkü oya ne çok sıkı olmalı ne de çok gergin olmalı. Şimdi ben burada 3.'ye batacağım. 1, 2, 3.'ye batıyorum. Benim önceden hazırladığım modelde biraz iç içe oldu gibi geldi bana. Sadece bu kısmı kendinizin ayarlaması gerekiyor. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bakın bu göbek kısma batıyorum. Birleşim noktası trabzan tepesi. Artık buraya ne isim verirseniz 1, 2, 3 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım ve buraya yine 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı yere batıyorum, kapatıyorum, bir zincir. Böyle devam ediyor aslında. Daha fazla ilerletmek de istemiyorum. Dediğim gibi araya ister 1, 2, 3, 4 tane yapın. Aslında şunu söylemek istiyorum. Bazı tığlamalar 2 zincirli ve çok sıkı oluyor. Benim 2 zincirli tığlamalarım biraz bakın böyle ayrık oluyor. Zaten çok sıkı tığlıyorsanız muhtemelen hep 4'e 4'e battığınızda düzgün duracaktır. Ama dediğim gibi ben şimdi 4'e 4'e battığımda çok gergin olacak. 3'e battığımda ise da çok yakın oldu. Dediğim gibi bir 4'e bir 3'e, bir 4'e bir 3'e de yapabilirsiniz. Sadece bu kısmı çok güzel ayarlamanız gerekiyor. Ne demek istediğimi üst sırada daha iyi anlayacaksınız.
Ben şimdi hemen şu üstten de şu ikisinin fıstığını yapıp sonrasında bitirdiğim modeli göstermek istiyorum. Hemen renkli ipimi parmağıma dolayıp geliyorum. Evet, renkli ipimi tığıma sabitledim. Şöyle başlangıçta tepe kısmına batarak başlıyoruz. 9 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 fıstık yapacağız. Şöyle bakın, ipimi çok minik genişlettim. Zincirimin altından girdim. Zincir çektim burada. Uzattım. 2 oldular bakın. Altından geçtim. İpimi aldım. Bir zincir çektim. Uzattım. 3 oldu. 4. Böyle ilmekler biriktiriyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, aldığı kadar artık 16 tane ilmek topladım bakın. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım. Trabzanımın, çimenimin tepesine batıyorum. Tekrardan kapattım. Bir zincir, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Farkındaysanız hep beşer beşer yapıyorum her şeyimi. Akılda tutması da çok kolay olur. Bakın burada örümceğimin iki kanadına girdim. Tekrardan göstereyim. Bakın örümceğimin iki kanadına girdim. Buraya kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Burada da bakın yine tepe kısma battım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine 16 tane ilmek toplayacağım şimdi buradan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hepsinden birden çıkardım. Aynı yere giriyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın yine örümceğimin iki kanadına girdim. Kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve yine bu tepeye fıstık yaparak başlıyoruz. Şimdi şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi yeni bir model değil. Hemen hatırlayacaksınız. Bence bu daha güzel oldu. Şimdi yaptığım modeli göstererek konuşmaya devam edeceğim.
Evet, bakın kamera arkasında yaptığım model de böyle. Düzgün oldu. Gayet düzgün. Marullaşma ya da gerginlik olmadı. Ama sanki böyle yaptıktan sonra ütülerken şunu düşündüm. Bu oyayı böyle tamamen böyle yapsam sanki bir marullaşma oyada olacakmış gibi. Yani böyle dümdüz yazmayla birlikte gitmeyecekmiş gibi hissettim. Bakın burada hep 1, 2, 3.'ye batmışım. 1, 2, 3.'ye battım. 1, 2, 3.'ye battım. Dediğim gibi ben bunu sipariş alsaydım ya da normal yapıyor olsaydım bir üçüncüye batardım, bir dördüncüye batardım. Kesinlikle işim garanti olurdu diye düşünüyorum. Oya bu şekilde ilerliyor. İnşallah güzel bir anlatım olmuştur sizler için. Ben yaparken çok keyif aldım. Ütülemesi de yapması da oldukça güzel ve keyifliydi. Normalde sıralı oyalardan pek hoşlanmıyorum. Yapması bana sıkıcı geliyor ama bu böyle hem altı hem üstü çok hızlı ve güzel ilerleyecek bir model gibi. Hızlı ilerlemeyebilir ama keyifli ilerler diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Sizlerle böyle güzel modelleri tekrardan düz renk yazmalara ya da değişik yazmalara yapıp tekrardan göstermeye ya da yeni modeller sunmaya devam edeceğim. Beğendiyseniz hepinizden bir beğeni, bir yorum bekliyorum. Abonelik de ücretsizdir. Mutlaka abone olun. Bildirim zilini aktif hale getirin. Bildirim gelmezse de her gün kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Aksi bir durum olmadığı sürece her gün video atmaya inşallah devam edeceğim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.